Aslında ilmi kıyafetin diyor, insanın şekil ve şemaline bakarak onun karakteriyle ilgili bazı ipuçları elde etme ilmi, evet bu ilmin bir yeri vardır. İlmi kıyafetin bir yeri vardır. Allah Celle Celaluhu insanlara ruhlarına göre elbise giydirmiştir. Bu paragraf çok önemli. Şu elbisemiz var ya, şu suretimiz, şeklimiz, bu ruhumuzun aksettirir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bize ruhumuza göre bir elbise giydiriyor. Yani sizin cismaniyet numaranız ve durobunuz ruhunuza göredir. Eliniz, yüzünüz, ayağınız, diliniz, dudağınız birer mana ifade etmesi bakımından bir mektuptur, evet, bir mana ifade eder, evet, ama bakmasını bilen için diyor Hoca Efendi. Bakmasını bilen için. Allah Celle Celaluhu olmuş ve olacağı birden baktığından, buna manzara ala diyoruz biliyorsunuz. Cenab-ı Hak sizin gibi işte mazi, müstakbel, geçmiş, gelecek, dün, bugün, önce, sonra, bunlar zamana müteallik olan şeyler. Cenab-ı Hak olmuş ve olacağı birden baktığından, onun için zaman söz konusu olmadığından siz nasıl bir irade ortaya koyuyorsanız onun ilmi ezelisiyle, onu ilmi ezelisiyle bilmiş ve ruhunuzu o şekle, o kalıba tabi tutmuş, ona büründürmüş, o kalıplaşmaya tabi tutmuş. Dikkat edin, bu çok önemli bir bilgi, çok önemli bir bilgi. Cenab-ı Hak hani Üstad bunun altını çok güzel çizer. Şimdi ezel diyor Bediüzzaman Hazretleri, mazi silsilesinin bir ucu değil. Yani Allah olmuş ve olacak her şeyi bilir deyince sanki Allah geçmişte geleceği biliyor gibi bir mana çıkarılıyor bundan. Oysa Allah zamandan münezzehtir. Yani Allah'ın geçmişte geleceği bilmesi diye bir şey söz konusu değil. Eğer böyle düşünürseniz Allah'ı zamanın içine sokmuş olursunuz. Onu da zaman perspektifiyle düşünmüş olursunuz Cenab-ı Hakk'ın ilmini. Oysa Cenab-ı Hakk'ın ilmi ezeli diyoruz ya. Ezel dediğimiz şey geçmişin bir ucu değil. İnsanların zihninde şöyle bir karşılığı var bunun. Zamanı sıfır noktası ve gelecek zaman olarak bir akış olarak düşünüyorlar zihinlerinde ve ezeli de mazi silsilesinin bir ucu, yani zamanın başladığı sıfır noktası olarak görüyorlar. Haşa ve kella Allah orada durmuş, oradan geleceği görmüş gibi değerlendiriyorlar. Bu çok yanlış bir algı. Üstadımız bunu düzeltiyor. Ezel mazi silsilesinin bir ucu değil diyor Bediüzzaman Hazretleri. Allah zamandan ve mekandan münezzehtir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak, değerli dostlarım, ilmi ezelisiyle biliyor. Yani Allah olmuş ve olacağı birden bakıyor. Olmuş ve olacağı birden bakıyor. Cenab-ı Hak için zaman söz konusu olmadığı için biz nasıl bir irade ortaya koyacaksak Cenab-ı Hak ilmi ezelisiyle bunu biliyor ve ruhumuzu ona göre bir şekle, ona göre bir şemale büründürüyor. Yani şu suretimiz ruhumuzun elbisesi oluyor. Nasıl bir ruhsa ona göre bir elbise giydiriyor Cenab-ı Hak. Ruhumuzun hangi özellikleri varsa ona göre gözler takıyor Allah bize. Ona göre kulaklar takıyor. Ona göre eller, ona göre parmaklar veriyor. Hoca Efendi'nin ifadesiyle ruhunuzu o şekilde bir kalıplamaya tabi tutuyor. Ruhunuzu kalıplamaya tabi tutuyor. O kalıp da sizin bedeniniz oluyor. Ruhunuza göre bir elbise giydirmiştir size. Fakat eğer siz, bakın bu fakat çok önemli. Fakat eğer siz iradenizin hakkını verirseniz, ruhunuzda ciddi bir değişikliğe girerseniz, öyle inanıyorum ki diyor Hoca Efendi, ilmi kıyafet sahasıyla alakalı konularda da ciddi değişiklikler olur. Anlattık ya hani iradenizin hakkını verirseniz, bir fıtratı sani'a kazanırsanız o zaman ilmi kıyafet sahasıyla alakalı konularda da değişiklikler olur. Allah Teala şeklinizi, şemalinizi, mahiyetinizi de ruhunuza uygun olarak değiştirir. İnsanın şekli şemali de değişir bilirsiniz. Beni çok etkiler. İnsan sevdiğine sureta da benzer biliyorsunuz. İnsan sevdiğine sureta da benzer. Çok uzun evlilik yılları olan insanlar bir uzun yıllar sonra bakarsınız birbirlerine çok benzemeye başlarlar. Benzerler görürsünüz değil mi? Hatta sorar, akraba mısınız diye sorarsınız eşlere. Akraba mısınız? Benzerler. İşte ne diyor Hoca Efendi? Bakın insan sevdiğine sureta da benzer. Hoca Efendi diyor ki siz öyle inanıyorum ki ilmi kıyafet konusuyla alakalı, sahasıyla alakalı konularda da ciddi değişiklikler olabilir. Eğer iradenizin hakkını verirseniz. Ve Allah Teala şeklinizi, şemalinizi, mahiyetinizi ruhunuza uygun olarak değiştirir. Yani ruhunuz değiştikçe suretiniz de değişir. Ruhunuz değiştikçe suretiniz de değişir. Ruhunuz değiştikçe o nötralize olmalar, ondan sonra efendim o iradeyle onu tahdit edip de hayra kullanmalar, bütün bunlar söz konusu olabilir. Bu makale de biliyorsunuz istidat seviyesi ve inkişaf. Hoca Efendi'nin genel bir yaklaşımı var. Hepimize ümit veren bir yaklaşımı var. Burada anlattığı, hani hepimiz bir istidatla doğuyoruz. Bu istidatlar bizi sınırlıyor mu? Yani o istidatların O istidatlara bağlı mı yaşıyoruz meselesi bizim temel meselelerimizden bir tanesi. Hocaefendi buna cevap verirken bize diyor ki ben inanıyorum diyor. Yani insan iradesinin hakkını verirse Cenab-ı Hak ona o istidatlara tasavvurlar ötesi inkişaflar verebileceği gibi bize yeni istidatlar verebilir. O istidatlara da yeni ufuklar açabilir diyordu Hocaefendi bu makalede. Buna ilişkin bir derste yapmıştık diye zannediyorum. Evet, işte bu bağlamda insanın suretinde de değişiklikler olabiliyor.